Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Görüldüğü üzere Eda'nın düğün çekimleri devam ettiriliyor. Fakat eski bir konaktalar. Peki bu konak sizce kimin arkadaşlar? Tabii ki ilk akla gelen babaanne. Bakalım bu babaannenin konağı mı yoksa sadece düğün için hazırlanmış bir ortam mı? Tabii ki tüm bunların hepsini cumartesi öğreneceğiz arkadaşlar. Sizler cumartesini merakla beklerken ve yeni bölümü iple çekerken ben setten gelen yepyeni haberleri, yepyeni görüntüleri anında sizlerle paylaşıyorum. Bugün bol bol görüntülerimiz geldi arkadaşlar. Tabii ki her birini sizlerle paylaştım. Şimdilik ise benden bu kadar. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalımı desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.